Evet arkadaşlar, inanılmaz olaylar. Abiler, Samba yüz elli T L. Şöyle Lacoste'lar var abiler, yüz elli T L. New Balance'lar var yüz elli T L, iki yüz T L. Beyler bayanlar, Nike, Puma'sı, Adidas'ı, aklınıza gelebilecek tüm dünya markaları yüz elli lira, iki yüz lira. Hatta bazıları yüz T L. Abiler, şov yapmanın tam zamanı. O şovu ben yaparım. Alta bir link bırakıyorum. Ona tıkla, sen de aramıza katıl. Evet arkadaşlar, inanılmaz olaylar. Abiler, Samba yüz elli T L. Şöyle Lacoste'lar var abiler, yüz elli T L. New Balance'lar var yüz elli T L, iki yüz T L. Beyler bayanlar, Nike, Puma'sı, Adidas'ı, aklınıza gelebilecek tüm dünya markaları yüz elli lira, iki yüz lira. Hatta bazıları yüz T L. Abiler, şov yapmanın tam zamanı. O şovu ben yaparım. Alta bir link bırakıyorum. Ona tıkla, sen de aramıza katıl.